Yanlış ya. Öyle değil oğlum. Bak böyle. Böyle. Ki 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 ku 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 kuru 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 bak bak bak.
Ben böyle yaptım. Bak bak bak. Beraber yapalım abi. Göster bana.
Ki ki ki
Ku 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 kuru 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 ku bak bak. Ki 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 ku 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 kuru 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 ku bak bak.
Öyle değil değil değil. Öyle değil. O en sonunda şeyde döneceksin. Bak böyle.
Ki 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 ku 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 kuru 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 ku bak bak bak.
Ha bak derken.
Tamam bir daha.
Gel gel Meltem gel. Ki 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 yapıyoruz. Gel gel.
Yok sağ ol. Siz yapın.
Ki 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 ku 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 kuru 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 ku bak bak. Ki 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 ku ku.
Bak bilmiyor ha bilmiyor yapamadı.
Güzel dans. Hakikaten yani Haluk'un ruhu genç ya. Vallahi yani bu evdeki herkesten bence daha genç Haluk.